Esselamu aleyküm kıymetli dostlar, bütün esenlikler ve güzellikler üzerinize olsun. Maalesef ki günümüzde Türkiye'de birçok suç işleniyor ve bunlar artık alenen yapılır hale geldi. Tabii ki ben bunların asıl sebebinin İslam'dan uzaklaşmak ve Müslümanca bir hayat yaşamamak olduğu kanaatindeyim. Bunlardan bir tanesi de harem selamlığa dikkat etmemek. Sadece şu harem selamlığa dikkat edilse büyük ihtimalle Türkiye'de yaşanan kötülüklerin büyük bir çoğunluğundan kurtulacağız. Haberlere çıkan olaylar içerisinde eğer kadın ve erkek varsa mutlaka orada harem selamlığa dikkat edilmediğini görüyoruz. Örnek olarak birkaç tanesini sizinle paylaşayım. Bakın mesela Tekirdağ'da 2 yaşındaki bir bebek istismar edildi. Soruşturma kapsamında anne BY 25, BY'nin birlikte yaşadığı SÖ 57, komşuları KA 32 ile 13 yaşındaki oğlu KA ve 14 yaşındaki GK gözaltına alınmış. Yani bunların aynı evde ne işi var? Birisi annesi, ötekisi sevgilisi, ötekisi komşusu. Hepsi bir arada. Namahreme hiçbir şekilde dikkat edilmemiş. Harem selamlığa hiçbir şekilde dikkat edilmemiş. Şüpheliler çıkarıldıkları hakimlikçe tutuklanmış. Yani hepsi işin içinde. 2 yaşındaki kız bebeğe cinsel istismarda bulunulduğunun adli tıp raporuyla belirlendiği ifade edilmiş. Şimdi aklı kıtlardan bir tanesi de bu haberi almış, diyor ki bu bebek de mi İslami değerlere göre yetişmediği için öldü? Zihin de bu kadar zayıf. İslam'dan uzaklaşan bu tiplerin zeka seviyesi de düşük. O bebek İslam'a göre zaten masum. Zaten mükellef değil. Ancak o bebeğin öldürülme sebebi işte İslami değerlere uyulmaması. Eğer annesi, sevgilisi, o komşuları İslami değerlere göre yaşasalardı böyle bir şey hiç olmayacak. Hatta İslami değerlere göre yaşamalarına da gerek yok. İslami değerlere göre yargılanacak olsalardı yine böyle bir olay yaşanmayacaktı. İslamiyet'in esamesinin okunmadığı, insanların İslamiyet'i yaşamadığı, insanların İslami değerlere göre yargılanmadığı bir yerde İslam nasıl suçlu olabilir? Bizim adımızın Müslüman olmasının hiçbir önemi yok. Eğer biz İslami kaidelere göre yaşamıyorsak, Allah'ın emirlerini, peygamberimizin sünnetini yerine getirmiyorsak, Müslümanca bir hayatı benimsemiyorsak, İslami kurallara göre yönetilmiyorsak, orada İslam'ın esamesi okunmuyor demektir. Adımızın Müslüman olmasının hiçbir önemi yok. Ve böyle bir ortamda da işte suçlar alır başını gider, belalar yağmur olup üzerimize yağar. Ne bereket kalır, ne rahmet kalır. Hiçbir şey kalmaz. Bugün olduğu gibi. Başka haberlere de bakalım. Mesela daha yeni başımıza gelen olayda da Semih Çelik'in babası ifadesinde şunları söylüyor. Ayşenur pazartesi günleri ikametimize gelirdi. 12-17 arası Semih ile Ayşenur evde tek başlarına vakit geçirirlerdi. Aynı zamanda dışarıda da buluşurlardı. Bu nasıl bir şey? Müslüman bir ailede böyle bir şey nasıl söz konusu olabilir? Nasıl bir kızla bir erkek mahrem oldukları halde evde saatlerce baş başa kalabilirler, buluşabilirler rahat rahat? Müslüman bir aile buna nasıl izin verir? Bakın bütün felaketlerin arkasında harem selamlığa dikkat etmemek var. İşte biz bunların hiçbirisini kabul etmemeliyiz. Bunların hepsini reddetmeliyiz. Başka bir haber daha göstereyim. Sakarya'nın Karasu ilçesinde Necmi Talha K. 10. İddiaya göre yatakta birlikte gördüğü annesi Zeynep K. 40 yaşında ve komşusu KY, o da 40 yaşında, tarafından yastıkla boğularak öldürüldü. Polis iki şüpheliyi gözaltına aldı.
Komşusuyla yatakta birlikte oluyor. Çocuğunu öldürüyor. Bir suç diğerinde tetikliyor. Bir haram işliyorlar, ardından daha büyük haramlar da işliyorlar. Ve bunlar bir değil, iki değil, binlerce. Girsek çıkamayız sabaha kadar buradan. Televizyonlar, haberler bunlarla dolup taşıyor. Her yerde var bunlar. Neden? Harem selamlığa dikkat edilmediği için. İnsanlar bazen akrabamız ya o bizim bir şey olmaz, komşumuz ya o bizim bir şey olmaz, arkadaşımız ya o bizim bir şey olmaz deyip deyip birlikte oturuyorlar. Oturuyorlar, gülüşüyorlar, eğleniyorlar. Onlar o halde zaten haram işlerken, yani burada oturup gülüşmeleri, eğlenmeleri, kadın erkek karışık bir halde bulunmaları bile zaten haram. Bu şekilde haram işlerken yan odalarda, mutfakta, başka yerlerde daha büyük günahlar, daha büyük suçlar işleniyor. Orada irtibata geçiyorlar, birbirleriyle iletişim halinde oluyorlar, birbirlerinden etkileniyorlar. Daha sonra büyük günahlar işliyorlar. Ve hem kendilerini, hem ailelerini, hem de toplumu helaka sürüklüyorlar. Şimdi burada lafı tersinden anlayanlar da olacak. Onlar için de tekrar söylüyorum. Her böyle yapanın içerisinde mutlaka suçlar çıkıyor, birbirlerine zina ediyorlar, cinayet işliyorlar demiyorum. Zinaya ve cinayetlere giden yolun kaynağı bu diyorum. Buradan başlıyor yola gitmeye. Ve bunun ilerleyen süreçlerinde hem zina hem de cinayet suçları işleniyor. Bundan sonra bir de bu gözle bakın haberlere. İzlediğiniz haberlerde hep meseleleri inceleyin. Nasıl harem selamlığa dikkat etmediklerini görün. Biz böyle olmayacağız. Biz harem selamlığa dikkat edeceğiz. Atalarımız bunu boşuna yapmamışlar. Kadınlar ayrı yerde oturacaklar. Erkekler ayrı yerde oturacaklar. Kadınlara kadınlar hizmet edecekler. Erkeklere erkekler hizmet edecekler. Ya o bir şey olmaz deyip arkadaşımız komşumuz deyip kadın geliyor bütün erkekler hizmet ediyor. Bu da olmayacak. En fazla kapıda bir ailecek karşılarsınız. Bir de uğurlarken ailecek uğurlarsınız, o kadar. Onun haricinde oturmalarımız, konuşmalarımız kadın erkek ayrı olacak. Bunu belki dışarıda sağlayamıyoruz bazı imkansızlıklar sebebiyle ama evde saltanat bizim, otorite biziz. Öyleyse en azından evimizde bunu yapmalıyız. Çünkü evde dip dibe oluyorsunuz artık. Çekyatlar birbirine bakıyor, koltuklar birbirine bakıyor. Çok yakınsınız. Bu kadar yakın temasta fitneye düşme ihtimali çok yükseliyor. Bazıları da diyorlar ki ya İslam'da harem selamlık diye bir şey yok, uydurmayın. Yüce Allah buyuruyor ki قُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ. Mümin erkeklere söyle gözlerini haramdan sakınsınlar. Aynı şekilde قُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغُضُّضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ. Mümin hanımlara söyle onlar da gözlerini haramdan sakınsınlar. E sen dip dibe olduğun yerde kendine haram olan, ileride evlenme ihtimalin olabileceği bir kadınla bir erkekle durduğunda nasıl olacak da gözünü haramdan sakınacaksın? Nasıl bakmadan duracaksın? Siz beraber oturduğunuzda kafanızı yere mi eğiyorsunuz? Yine Kur'an-ı Kerim peygamber hanımlarına hitaben, tabii ki bütün mümine hanımlara da hitaben, lafı kıvırtarak konuşmayın. Karşı tarafın cinsel istek ve arzularını tahrik edecek şekilde konuşmayın diyor. Erkek de bu kapsama girer, kadın da girer. Konuşmalarına dikkatli olacaksın. Daha düz, net ve az konuşacaksın. Karşılıklı oturduğunuzda, muhabbete başladığınızda nasıl buna engel olacaksınız? Orada da bir sürü espriler yapacaksınız, şakalar yapacaksınız, lafı kıvırtmaya başlayacaksınız. İster istemez gönlünüz düşecek, kalbiniz düşecek ve günaha doğru yol almaya başlayacaksınız. Buna engel olamazsınız ki. Bir de kadın muhabbeti ayrıdır, erkek muhabbeti ayrıdır. Neresinden bakarsanız bakın elinizde kalıyor. Her şekilde uzak durmak lazım. Hatta bir sahabenin birisi geliyor.
Ya Resulallah, kayınbiraderle görüşürken de mi dikkatli olalım diyor. Peygamberimiz o ölümdür diyor zaten. Neden? Çünkü kayınbiraderim dersin, akrabam dersin, yakınım dersin. Ona daha rahat davranırsın. Daha rahat davranınca da fitneye doğru yol almış olursun. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hac esnasındayken amcasının oğluyla bir tane kadının göz göze bakıştıklarını görüyor. Hemen amcasının oğlunun suratını çeviriyor. Peygamberin yanında hacıdalar. Melekler yağıyor oraya. Buna rağmen yüzünü çeviriyor. Neden? Şeytan çünkü kanın damarda dolaştığı gibi dolaşır. İnsanları fitneye düşürecek yer arar. Öyleyse biz de şeytana fırsat vermemeliyiz. Şeytana yol açmamalıyız. Zaten biz Rabbimizin sözünü dinlesek, Peygamberimizin sünnetini uygulasak kurtuluşa ereceğiz. Başımıza gelen bu felaketlerin hepsinin sebebi İslam'dan uzaklaşmamız, Allah'ın ayetlerini uygulamayışımız, Peygamberimizin yolundan gitmeyişimiz. Artık gözlerinizi açın ve görün bunları ve bir karar verin. Boğazımıza geçirilen bu zillet tasmasını takmaya devam mı edeceğiz? Batılın köpeği mi olacağız? Yoksa İslam'ın izzet tacını başımıza geçirip Allah'ın aslanı mı olacağız? Artık buna karar verin. Ben Allah'ın aslanı olmayı teklif ediyorum. Ya İslam'la yükseliriz ya da şeytanın elinde birer oyuncak olup cehenneme odun oluruz. Hem dünyamızı hem de ahiretimizi mahvederiz. Artık bu ülkedeki Müslümanların bir karar vermesi lazım. Neye mensubuz? Kimi örnek alıyoruz? Biz neyiz ve neye göre yaşayacağız? Çünkü mensubiyeti olmayanın mesuliyeti, mesuliyeti olmayanın da şahsiyeti olmaz. Eğer İslam'a mensup isek o zaman Müslümanca bir hayat yaşamalı, bunun sorumluluklarını da yerine getirmeliyiz. Ve bu Müslüman kimliğimizde, İslam şahsiyetimizde var olmalıyız. Bunun başka bir çıkar yolu yok. Allah'a emanet olun, selametle kalın. İlimden başka derdiniz, bilgiden başka kerametiniz olmasın.